Öyle iş değil.
Acıdı değil mi lan?
Ne oldu lan?
Yok lan dayanamıyorum.
Daha dövüşemiyor musunuz ha? Korkaklar.
Ya da ibine.
Beyler bu akşam pijama partisindeyiz. Ne oldu lan? Daha dövüşemiyor musunuz?
Bak sen başlatıyorsun.
Oğlum ben başladım. Benim suçum yok. Amına.
Evet. Dövüş şu anda. Hadi, hadi oğlum.
Hadi.
Akif iki taraftan da saldırıyor.
Ne yapıyor amına? Ne yapıyor bu ne? Penis mi sallıyor?
Beyler biraz sakin olalım ya. Aha, aha çok büyük bir şey. <laughs> Işık var ya şu an daha iyi savaşıyorlar.
Hadi yine oğlum kaçıyor bak, bırak bunu. Hadi. Ya bırak oğlum bu amına. Bu kaçıyor amına bu. Ayakta savaşıyor şu an.
Akif sen de ayağa kalk hadi.
Masaya vuruyor amına koyayım.
Ay. <laughs>
Hadi.
Aha şimdi ağzına sıçtı.
Hadi bakayım. Ya bırak, kadın gelecek tamam. Adam gelecek yeter. Adam gelecek yeter.
Tamam beyler gerçekten yeter. İki dakika oldu bak.
Ah, iyi ağladı.
Nasıl, nasıl da barış teklif etti?
Oğlum pis ter, kolonya ver lan bu. Ver lan kolonya. Valla su atarım. Bir gram daha su atarım. Harbi dökerim bak, dökerim. Ver.
Niye oğlum? Bu da benim.
Benim, nerede senin lan olacak?
Al ben de tam benden.
Hayır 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 ver.
Tam benden.
Dezenfektanım var senin, çalarım onu.
Tam benden, sen de benden al.
Yok oğlum öyle bir şey yok. Lan ya sıkma oğlum ben şunu.
Az sıkıyorum. Az sıkıyorum, az sıkıyorum.
Tamam sıktım ver.
Beyler bak bu gerçekten kavgaya dönüşecek, yapmayalım bunu.
Ya tamam dur. Benim için daha iyi oldu. Salak.
Bak sıkıntı yok, yirmi yedi çok.